Make, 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 make the ground shake.
Herkese Tekno Oyun kanalından merhabalar arkadaşlar. Ben Recep. Bugün sizlerle beraber oyun videosu çekmiyorum. Teknolojik bir şey çekiyorum. Arkadaşlar YouTube kanalımızda e, kapak resmimizin üstünde sağ üst köşelerinde böyle bir kalem resmi vardır. O kalem resmine tıkladığımızda bağlantılı düzenle butonu yoktur. Ve e, kanalımızın ana sayfasını düzenleyemeyiz. Bağlantı ekleyemeyiz kapak resminin üstüne. Bugün size bunu nasıl yapabileceğimizi öğreteceğim. Öncelikle internetimizi açıyoruz. YouTube'umuza gidiyoruz. YouTube. YouTube'a girdik arkadaşlar. Girdiğimizde sol taraftan kanalım butonuna tıklıyoruz. Buradan gördüğünüz gibi böyle bir benim kanalım, kendi kanalım. Burada arkadaşlar gördüğünüz videolar sırayla dizili. Çok dağınık. Bunlar saçma sapan. Ve kapak resminin üstüne kaleme tıkladığımızda bağlantıları düzenle butonu yok. Şimdi bunu nasıl koyacağız size öğreteceğim. Öncelikle gördüğünüz gibi benim adımın hizasında bir tane ayarlar butonu var. Abone ol butonunun yanında. Ona bir kere tıkladığımızda böyle bir ekran geliyor. Buradan arkadaşlar kanal düzenini özelleştir. Düzenli olarak video yükleyen kişiler için önerilir falan diyor. Onu etkin hale getirin arkadaşlar. Kaydet deyin. Kaydet dedikten sonra böyle bir ekran gelecek. Ve tıkladığımızda kapak resminin üstüne bağlantıları düzenle butonu olacak. Bağlantıları düzenleye tıkladığımızda buraya Facebook yazıp Facebook sayfanızı, Google yazıp Google sayfanızı, Instagram yazıp aşağı ekle ekle yazıp bir sürü ekleyebilirsiniz. Bitti dedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada gözüküyor. Şimdi geldik ana sayfaya. Ana sayfamızı ben önceden düzenlemiştim. Ee, şimdi silip size nasıl düzelteceğimi göstereceğim. Sil. Sil. Şimdi size öğreteceğim arkadaşlar hepsini. Orası kalsın. Arkadaşlar zaten siz e, o butonu etkinleştirdiğinizde ana sayfanız böyle bir halde olacak. Şöyle aynen bu hal olacak. Aşağıya bölüm ekle diyeceksiniz.
e, büyük oyun YouTuber'ların kanallarını düzenlediği gibi düzenleyeceğim. Buradan yüklenenler, videolardan yüklenenlere basacaksınız. Yatay demeyeceksiniz arkadaşlar, dikey liste diyeceksiniz. Ve bitti diyeceksiniz. Böyle bir ekran olacak. Sonra aşağı bölüm ekle butonu gelmeyecek. <clears throat> Yenileyeceksiniz sayfayı ve aşağıda bölüm ekle olacak. Bir kere daha tıklayacağız. Bu sefer oynatma listelerinden tek oynatma listesi arkadaşlar, ona basıyoruz. Buradan yatay satır diyeceğiz buna. Oynatma listesi buradan oynatma listelerinizi ekleyeceksiniz buraya. Benim üç tane var bildiğiniz gibi. En başa Slitherio'yu ekleyeceğim arkadaşlar. Bitti dediğimde böyle olacak. Diğer oynatma listelerini yapacağım arkadaşlar. Hemen açayım. Happy Wheels. Bitti. Bölüm ekle. Tek oynatma listesi. Slither.io değil. O oyunları. Bitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar düzenledik. Kanalımız şu an çok düzenli arkadaşlar. Bu arada yeni ziyaretçiler için butonuna tıkladığınızda burada e, benim kanalıma abone olmayan arkadaşlar böyle bir ekran karşılayacak kendileri. Burada benim intromu görecekler. E, benim intromu izleyecekler. Yani siz buraya kalemi tıklayıp fragmanı değiştirebilirsiniz. Geri dön, yani aboneleriniz zaten kendi aboneleriniz böyle bir kanal, ana sayfa görecek sizde. Size aşağı başka bölümlerde ekleyebilirsiniz aşağıdan bölüm ekle diyerek. Evet arkadaşlar, bugün sizlere kanal düzenlemeyi ve bağlantıları e, düzenle butonunu eklemeyi gösterdim kanalımıza. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, daha çok teknolojik videolar, öğretici videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan yine videoyu beğenmeyi, yoruma bununla ilgili videolar gelmesi için yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim ve video sayısını arttırırım arkadaşlar. Ee, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.